Sevgili izleyenler, VanGölü T V olarak sokakların nabzını tutmaya devam ediyoruz. Van'da bazı vatandaşımıza E Y T hakkındaki düşüncelerini sorduk. Aldığımız cevapları gelin hep beraber izleyelim.
Hükümet, emeklilikte yaşa takılanlar için formül arayışını sürdürüyor. Emekli olmak için gerekli yaş süresini bekleyenler için bir düzenleme yapılması bekleniyor.
Valla çıksa iyi düşünüyoruz. Yani çıksa. Ben de belediyede çalıştım. Bu kayyum geldi. Bu beş senedir bizi çıkarmışlar o yüzden.
Teşekkür ediyoruz. Bekleme süresinin iki üç yıl düşürmeyi amaçlayan plana göre prim gün sayısını tamamlayanlar veya şu anda emekli olmak için elli altı yaşını bekleyenlere iki üç yıllık bir avantaj sağlanacak. Peki bu konuda vatandaş ne düşünüyor?
Ne verirse odur. Öyle değil. De, her şey onların elinde. Ne verirse odur. Ben on dokuz tane emekliyim. O kadar. Öyle az para alıyorum şükür. E ne yapacağım? Bir şey söyleyeyim. Ne söyleyeceğim? Elimizde bir şey yok. Cenab-ı Allah yardım etsin.
Valla o hükümetin sorunu yani, biz vatandaş olarak ne söylerse para etmez. Değil mi?
Neden öyle düşünüyorsunuz? Bence görüşünüzü dile getirin.
Ee, görüşüm yani bu ülkenin geleceği güzelleşmesi için ne gerekse yapılması gerekir. Değil mi?
Emekli e, takılan e, adamları hakkını vermek lazım. Ne gerekse yapılması lazım. Öyle haktır. Allah'ın hakkıdır. Değil mi? E başka ne diyeriz? Ama hak, hak, hukuk Allah'ın yanındadır. Ver, vermesi lazım.